Hepinize selam canlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Jotunheim'dan ben Burak. Bugün Gates of Olympus Super Scatter'a geldik. Dün Big Bass'taydık. Big Bass Bonanza bine gittik. İki tane ard arda arka arkaya yüz binlik süper balı düşürdük. Sağlam vurgunu yaptık. Bugün Dede'de gözümüzü açtık. Geldik. Dede'de sizlerle beraberiz. on beş binlik süper spin satın alarak startı vereceğim. Gönder gelsin diyeceğim. Oyuna başlamadan önce sorun sıkıntı yaşamadan oynadığım yerleri yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Ben şuradan hemen siz daha fazla bekletmeden gönder gelsin diyorum. Kendime bol şans olsun. Sizlere iyi seyirler. Gönder gelsin bakalım, hadi aslanım. Hadi oğlum. Güzel bir kasayla geldik bugün. Bugün güzel bir kasayla geldik. Umarım dede bizi bugün için üzmez. Bugün için üzmez. Çarşamba günü neredeyse haftanın ortasındayız. Bugünü güzel kazançlı bir şekilde kapatalım istiyorum. Dün inanılmaz ooo, elli çarpanı verdin araya. Dün inanılmaz güzel geçti. İki tane arka arkaya süper balığı düşürdük, yakaladık. Efsane bir vurgun yaptık. İzlemeyenler o videomu mutlaka izlesin. Cayır cayır felaket bir videoydu. Bir oyun geçti dün. Bugün çevremin de tavsiyesiyle Süper Scatter'a geldim. Bu arada yeni oyuna geldik. Yeni çıktı bu oyun. Güzel de çarpan gönderiyor. En kötü on çarpanı indiriyor. Şu anda otuz iki çarpan oldu. Düz Gates of Olympus'ta canımız çıksa otuz iki çarpanı zar zor görürdük. Burada efsane çarpan gönderiyor aslanım. Biraz daha büyüse çarpan çok güzel olacaktı ama. Şu anda elli altı çarpana geldik. elli altı çarpana geldik. Son spin. Atmaz mısın mor yüzük? Gelmedi olsun. Önemli değil. Aynı betten devam. Gönder aslanım, gönder gelsin. Bu arada videolarıma yorum atarak çekilişe katılabilirsiniz. Çekiliş son gaz devam ediyor. Her hafta bir kişiyi çıkartıyoruz. Her pazar günleri bunu açıklıyoruz. Videolarıma yorum atanlar çekilişe otomatikman katılım sağlıyor. <clears throat> on beş çarpanı burada verdi bize. on spin var, on beş çarpan var. Devam edelim, hadi bakayım. Biraz daha güzel çarpan indirmek lazım. Yüzükler nefis patladı. Erken kesmesi iyiydi ama gördüğünüz gibi inanılmaz yüksek çarpan geliyor. kırk iki çarpan var. Daha yedi spin var oğlum. Oyna burayı. elli çarpan. Oyna burayı, doksan iki çarpan. Ama combo küçük. doksan iki çarpan var. üç bini zor verdi. Hadi güzel bir komboya. İçinden geçerim buranın. Güzel, altı bin.
Güzel. Neredeyse yüz katı. Hatta yüz iki çarpan. Gelen çarpanların direkt, gelen kombonun direkt yüz katı. Patlat oğlum. Hadi oğlum. Lan oğlum on beş katı ne? Son spin. Tam yüz çarpana ulaşmışız. Erkenden kesti. Yükseldim. altmışa çıkardım beti. otuz bin. Gönder gelsin bakalım. Risk aldık. Önemli bir risk aldık. Burada en kötü bir yetmiş seksen ödemesi gerekiyor. Hadi dede. Hadi. Hadi. Uğraştırdın bizi, vermedin. Burada artık patlatman lazım. Burada patlatman lazım oğlum. Mor düşer mi? Düşmedi, yapmadı. Hadi lan. Hadi lan. Gelsin artık lan. Gönder lan. Mor gelsin. Atmadı abi. Israrla göndermiyor. Kesti bir anda. yirmi yedi çarpan. Devam et. Devam et, gözünü seveyim be. Hadi devam. Devam aslanım. on çarpan aldık. otuz yediyi gördük. Komboyu kesme. Komboyu kesme. Hadi güzel bir şeyler istiyorum lan. Hadi lan. Daha o istediğim güzel yüklü ödemeyi alamadım. Son üç. Patlat burada, devam et şu komboya. kırk yedi çarpan var. Ödeme yok. kırk yedi çarpan var, ödeme yok. Yeşil mor. İşte bu yeşil. Sarı yeşil. Mor gelsin. Lan oğlum hiçbir şey gelmedi ya. Uuu, yüz çarpan. yüz çarpan. Bir tane daha geldi. Adamsın, combo düşük ama. Combo düşük ama. Combo düşük. Bir tur daha var. Bir tur daha var. Oy, kırmızı devam etsin. Yapma be. Oğlum ikidir düşük çarpana, düşük komboya patlattık ama. iki yüz yirmi dört çarpan. Hakkı bu değildi. iki yüz yirmi dört çarpan var, zarar yazdık. Böyle bir şey olamaz ya. iki yüz yirmi dört çarpana zarar yazdık ya. Bu oyunda bir ilktir bu. yüz çarpanı düşürüp zarar yazmak bu oyunda bir ilktir. Madem yüz çarpanı attın. Madem yüz çarpanı yüzlük gelsin. İşte bu yüz on iki katı. Gel buradan bir çarpanı at. Bir çarpanı at lan.
on spin var, yirmi yedi çarpan var. Bu combo güzel combo. Çarpan at geldi, adamsın. <laughs> yüz çarpanla içinden burada geçtik işte. Adamsın, süper oldu. Süper oldu yüz çarpan. Az önce boş geçti. Bu sefer oturttuk, içinden geçtik, adamsın. Bu sefer oturttuk, tertemiz oldu. Mis gibi oldu. Süper oldu. elli çarpan da burada gelsin oğlum, gelsin. elli çarpan, yirmi beş çarpan, iki yüz katı. iki yüz çarpan. Süper oldu. Daha spin var, tur var, yedi spin, altı spin var. iki yüz iki katı. iki yüz iki katı ama daha ödeme alamadık. on beş çarpan. Burası güzel sarı. Sarı kadeh. Kupa. Var mı mavi? Güzelsin. Tertemiz oldu burada. İşte koyduk burada. Burada koyduk işte. İçinden geçiyoruz burada. Harika oldu. Mis gibi oldu. Mis gibi oldu. iki yüz on yedi çarpana bu yakışırdı. Adamsın. Adamsın. Gelsin mor. At lan. Son spinde at lan. Kırmızı süper. İşte bu. İşte bu lan. İşte bu, elli katı da olur. elli katı da olur. Tertemiz. Tertemiz on bir küsür aldık. yetmiş altı ile ayrılıyoruz. Tam yetmiş seksen lazım dedim. yetmiş altı buçuk gönderdi. İlaç oldu. İlaç. İlaç. İlaç oldu. elli betten gönder gelsin. Süper spinden devam. Tam istediğimiz kıvamda güzel bir ödemeyi yakaladık sonunda. Yapma oğlum lan. Patlatmayacağın yerde yüz çarpan atma be. Bugün affetmiyor. Bugün gördüğü her yere yüz çarpanı indiriyor. Güzel. yirmi beş çarpanı kasaya yazdık. Felaket bir şekilde yüz çarpan gönderiyor. yüz x gönderiyor. Değerlendiremedik çoğunu. Bir tanesini yakalayabildik ama küçük bir komboya denk geldi. Olsun, canı sağ olsun. Kasa şu anda altmış beş bine geldi. Güzel. Yüzük de gönderdin. Yüzük de geldi. At buraya yüzük. Yüzük at. Süpersin oğlum işte. elli çarpan olduk, ulaştık. Sarı da ekstra oldu. Kadeh gelir mi? Çarpan geldi. Güzel. Combo devam ediyor. Mavi kadeh. Kupa gelsin. Gelmedi, önemli değil. iki yüz seksen beş katına altmış beş çarpan vurduk. Tertemiz oldu. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar, tertemiz oldu. Tam istediğim gibi lan. Tam istediğim gibi lan. altmış beş çarpana ulaştık. Güzel bir komboya, güzel bir çarpana.
At buradan yeşilleri gel. Güzel. Kaldır şu kolunu dedem benim, kaldırdı kolunu, adamsın. Adamsın. Güzel. Son iki artık. Atmadı lan mor. Mor gelmesi lazımdı, gelmedi mor. Olsun olsun. doksan dört bine çıktı. Yükseldi kasa. Devam. Aynı betten devam. elli betten devam. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Güzel açıldın. Güzel toparladın. Başlangıçta kötü girsek de sonradan güzel açıldın. Sonunu da güzel yap. Güzel bir şekilde bugünü kazançlı bir şekilde kapatıp gidelim oğlum. Yüzük var mı? At işte şu yüzüklerin devamını. Israrla istiyorum senden, yüzük gelmiyor ekrana. Çarpansız devam ediyoruz. dokuz spin kaldı. dokuz spin kaldı. Çarpan yok ekranda. Mavi gelsin. Ne gelecek bunun devamı? Çok zor oğlum ya. Çok zor ya. İnanılmaz yüksek bir komboya güzel çarpan lazım. Kasayı toplaması için. İşte bundan bahsediyorum. Bir de çarpan atsan. Muhteşem bir yüz çarpan ya. Bırak ya. Adamsın lan. Adamsın lan. Adamsın oğlum lan. Adamsın lan. Tertemiz oldu lan. Muhteşem oldu lan. İşte bu kadar. yüz çarpanın bugün hakkını verdiğini düşünüyorum. Burada da güzel bir komboyla içinden oyunun geçiyoruz işte bu. İşte bu kadar basit lan. Adamsın. Süper Scatter'ı darmadağın ettik bugün. Dedenin içinden geçtik. Tertemiz bir oyun oldu. Tertemiz bir oyun istediğimiz gibi oldu. Muhteşem oldu. Muhteşem oldu lan. Muhteşem oldu. yüz çarpanlar, elli çarpanlar havada uçuştu bugün. yüz altmış bini de gördü. altmış iki binde geldik. yüz altmış binle kasayı taşıdık, kapatıyoruz. Buradan daha fazla zerre risk almam, noktaya koyarım. Noktaya koyarım, arkama bakmam, devam etmem. Kendinize çok iyi bakın. Videoma yorum atıp çekilişe katılmayı sakın unutmayın. Bu videoda oynadığım yeri sizler için yorumlarda belirteceğim. Kendinize güzel bakın. Beni takipte kalın.